Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı, abone olmanızı bekliyorum. Bugün Arsenal'la Şampiyonlar Ligi maçımız var. Hızlıca maça geçeceğiz arkadaşlar. Enerjim de yok bu arada, gördüğünüz gibi güç yetmişte. Ve çoğu orta saha oyuncularım e, sarı yanmış durumda. Ve defansımdan da İlhan Akar sarı yakmış durumda. Forvetlerim de sarı. Buna rağmen e, enerjisi full bir Arsenal var karşımızda. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız arkadaşlar. Yani kaybetsek de çok önemli değil. Ligde şu ana kadar kaybettiğimiz maç yok. Fakat e, riske gireriz. O yüzden dolayı ayda Murat Uysal sakatlandı. Evet, kaleci gitti. yetmiş ikilik kalecimizi yerine mecbur tek kalecimiz var. Burak Ayan. on dokuz yaşında. Düşük oynuyor ama yapacak bir şey yok. Of be. İşte kalecinin önemi. Yani kaleci bir yetmişin üstünde olsaydı o golü yemezdi. bir sıfır kaybediyoruz. Direkt. Direkt. O direği oraya kim koydu? Bir pozisyon daha geldi. Ateşli şutu bile tuttu Arsenal kalecisi. bir sıfır yeniliyoruz ilk yarı. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Artık bir gol atmamız lazım. Hop. Clemens attı. Ee, basıncımı normal yapacağım. Yüksekten bir tık düşüreceğim. Ve orta sahamın enerjilerini arttırdım birazcık. Mecbur kaldım. Şöyle yapacağım. Yoksa kaybedecek gibiyiz. Bir pozisyonda almamız lazım. Bu gerçekten zor bir maç oluyor benim için. Tamam. Hadi bir pozisyon ver. I-ı, berabere kaldık. Sağlık olsun. Hemen puan tablomuza bakalım. Atletico Madrid iyi gidiyor. altı maçın altısı da galibiyet. Galatasaray biz beş, altı maçın beş maçı galibiyet, biri az önce beraberlik ve sıralama bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O Barcelona niye bu kadar kötü ya? altı maçın iki galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet. Allah Allah, kadrosu da çok iyi aslında. Şuna bak. Enteresan. Harun Akdemir diye de bir Türk var. seksen sekiz oynuyormuş, orta saha oyuncusu.
Evet, bu şekilde. P S V var. altı maçın altısında da mağlubiyet. Kadrosuna bakalım. Oo, bayağı kötü bir kadro. Evet. Aslında işte seksenin altında çok oyuncu olunca maç kazanılmıyor arkadaşlar. Yani oyuncularınızın ortalaması seksenin üstünde olmalı. Abone olmayı lütfen unutmayalım.